Böyle değil mi?
E nereye dökeceğim? <laughs> Aa, böyle kolaymış.
Gerçekten çok güzel. Hemen katladık, açtık, döktük. Çok iyiydi. Çat çut balladık.
Çok pratik, cebime atıp taşıyorum.
Çayı da güzel tatlandırdı.
Çayıma bal atarım. Yeşil çaya özellikle.
Ya da ıhlamur.
Ben beğendim. Tavsiye ederim.
Çok yaratıcı ve çok pratik olduğunu düşünüyorum.
Katlıyorum, ballıyorum. Katlıyorum, ballıyorum.
İyi düşünmüşler.
Şu harika bir olay yani.
Çok iyi düşünmüşler.
Şekerin yerini bile alabilir belki bir süre sonra bu.
Balı seviyorum.
Yaratıcı. Böyle bir şey görmemiştim daha önce.
Bal parmağı daha çok seviyorum.
Beğendim.
<laughs> Çok güzel. Gerçekten bugün beş tane yedim sanırım. Balparmak.
Tasarım gayet başarılı.
Çocuklar için çok güzel. Sabahları çayların içine şeker yerine koyup kışın kullanımı bence çok güzel.
Bir de bu soğuk havada iyi gelir.
Tatile gittiğinde yanında taşı.
Şeker kullanmaktan hoşlanmayanlar için güzel bir alternatif.
Katla ballayla balım hep yanımda.
Katla balla ile balın hep yanında.
Katla balla balım hep yanımda.
Böyle bir şey yok, böyle bir tat yok. Süper. Bayıldım, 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 bayıldım.